Selamlar sabahçı tayfam, on sekizinci gün. Tamı tamına on sekiz gündür sabah yedide seninle birlikteyiz. Gözümüzü belki de açamıyoruz ama karşımıza çıkacak böyle hayallerimiz var. Nedir? Üniversiteye içeri girdiğinde bütün bu uykusuzlukları unutacaksın. O yüzden hadi bakalım gözlerini aç ve sabaha merhabalar de, sabaha günaydın de. Hadi bakalım sorumuz gelsin. Bir okul kütüphanesinde dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda okuyan toplam yirmi tane öğrencimiz bulunmaktadır. Öğrencilerin her birinde en az bir tane kalem olmak üzere hepsinde bulunan toplam kalem sayısı yirmi altı tanedir. Hepsinde bulunan toplam kalem sayısı, bu önemli. Aynı sınıf seviyesindeki öğrencilerin sahip oldukları kalem sayıları aynı. Farklı seviyedeki öğrencilerin her birinin elindeki kalem sayısı farklı sayıdadır. Burada şunu söyleyeceğim. Bakın buradaki önemli bir ifadeyi söyleyeceğim. Belki tam anlaşılmıyor. Sanki dokuzdakiler aynı ama onuncu sınıftakilerin elindeki farklı. Ne demek istiyor biliyor musunuz? dokuzdakilerin elindeki kalem sayısı bir ise hepsi bir. Bunda iki ise hepsinde iki. Bunda üç ise hepsinde üç. Bunda dört ise hepsinde dört. Şu cümle çok önemli. Diyor ki dokuzuncu sınıfla onuncu sınıfın sayıları aynı olmayacak. on ile on birinci aynı olmayacak. on bir ile on ikinci sınıftakilerin elindeki kalem sayıları aynı olmayacak demek, demek istiyor. Yani sabah sabah belki bu cümle kafanı karıştırabilir. Aydınlatmak istedim. Hadi devam edelim. Örneğin dokuzuncu sınıfta okuyan öğrencilerin hepsi bir tane kaleme sahip ise onuncu sınıftaki öğrencilerin hepsi en az iki kaleme sahiptir. Biraz önce söylediğimiz. Buna göre sadece iki kaleme sahip olan öğrenci sayısı kaçtır? Çok kaliteli bir soru. Bak güzel tayfam. Dersin ki hocam madem her birinde bir tane kalem varsa, benim de yirmi tane öğrencim varsa birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü hepsini yazmayalım. Beşinci, altıncı nokta nokta karşımıza gelen yirminci öğrenci. Her birine birer tane kalem verelim. Şu alternatifi bir elde edelim. Buralara birer tane verdim. Toplamda kaç tane kalem vermiş oldun? yirmi kalemi dağıttım. Şu an her birinin elinde en az bir tane kalem var mı? Evet. Toplam kalem sayısının yirmi altı tane olmasını istemiş. Ve demiş ki aynı sınıfa gidenler kesinlikle ve kesinlikle aynı kalem sayısına sahip. Ama bunda bir varsa onuncu sınıfa gidenlerde iki olmalı, üç olmalı, dört olmalı. Asla ve asla bir olmamalı. O halde ne yapıyorum biliyor musun? Geriye kaç kalem kaldı? altı tane kalem kaldı. Ben buna bir tane verdim. Dolayısıyla bunu başka bir şubede okuyor gibi ayarladım. Birlerden farklı. Tamam, burada artık bu dokuzuncu sınıfta olur, onuncu sınıfta önemli değil. dört farklı şube oluşturacağım. dokuz, on, on bir, on iki şeklinde.
Sonra buna iki tane verdim. Toplam üç yaptı bunun. Bu da tamam. Bu da başka bir şubenin öğrencisi olabilir. Buna da üç tane verdim. Bu da başka bir şubenin öğrencisi olabilir. Toplamda altı taneyi daha dağıttım mı? altı kalem daha dağıttım. Ne yaptı elimdeki kalem sayısı? yirmi altı tane kalem toplamı sağladı. Şimdi buradaki öğrencinin elinde iki tane var. Buradaki öğrencinin elinde üç tane var. Buradaki öğrencinin elinde dört tane var. Unutma. Ve geri kalanlarda bir, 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 bir var. Bunların hepsi aynı şubedeki öğrenciler. Diyelim ki bunlar dokuzuncu sınıfın öğrencileri olsun. Farz edelim. Bunu atıyorum. Şuradaki bir tane öğrenci vardır. onuncu sınıfın öğrencisidir. Şuradaki bir tane öğrenci on birinci sınıfın öğrencisidir. Şuradaki bir tanesi de on ikinci sınıfın öğrencisidir. dört farklı şubeyi elde ettim. yirmi tane öğrenciyi elde ettim. Toplam kalem sayısı yirmi altıyı elde ettim. Yukarıdaki bütün metni sağlattım. Sadece iki kaleme sahip öğrenci sayısı diyor. Bakıyorum elinde iki kalem olan öğrenci sayısı kaç tane? Bir tane. Hocam ben bunu buna versem olmaz mı? Aslında şu kalemi getirip buna verdiğinde bunu onuncu sınıf yaparsın ama öğrenci sayısını bir tane azaltmış olursun. Dolayısıyla öğrenci sayısını yirmi yapmak zorundayız. Bu kalemler birler başkasının elinde geçemez. Burayı hiç oynatmıyorum. Sadece ne yapıyorum? Şu geri kalanları tamamlayarak yirmi altıyı elde etmeye çalışıyorum. Bence sabah için belki ağırdır ama senin için ağır değil. Peki güzel tayfam. Bir sonraki gün on dokuzuncu günde seninle sabah yedide tekrar buluşmak üzere. Kendine dikkat et. İyi çalışmalar. Hoşça kal.